Teknik servis sorumlumuz tarafından bilgi bekliyorum. Faaliyete geçmiştir. Standart operasyon planı 20. Hastane içi yangın standart operasyon prosedürünü uygulamaya koyalım. Hastane afet triyaj alanı, ayaktan tedavi alanı, geçici morg alanı, medya bilgilendirme alanı, personel ve hasta yakınlarına yönelik alanlar, hasta eşyaları muhafaza alanları daha önce hazırlanan krokiler esas alınarak açalım. Lojistik ve finans üniteleri faaliyete geçirmeye gerek yoktur. Fakat görevli personel hazır bulunsun. Çalışmalar için standart operasyon prosedürleri, iş akış talimatları, kayıtlar, şartlar, standart protokoller, ekipmanın mevcut olup olmadığını kontrol edelim. Telsiz ile haberleşelim. Acil servise ve triyaj alanlarına personel, malzeme, cihaz takviyesi yapalım. İlk durum raporunu faks ile İl Sağlık Müdürlüğü'ne gönderelim. İkinci bir talimata kadar tüm personel çalışmaya devam etsin. Sizlerden faaliyet raporlarını Form 5, 13, 14, 16, 19 istiyorum. Yeni bir talimata kadar tam zamanlı görevdeyiz. İdari blok için sarı kod ilan edilmiştir. İdari blok için sarı kod ilan edilmiştir.
Şükrü hastamız da gözleme geçecek oksijen. Seçim kaydını aldın mı? Aldım.
Abi tam ambulans bindirirken çekme.
Anlaşıldı. Tüm birimlerden raporları istiyorum. Katlarda bulunan tüm alanları ve odaları kontrol edin.
Larına dağıtalım.
Yeşil kod ilan edilmiştir. Yeşil kod ilan edilmiştir. Yeşil kod ilan edilmiştir.
Hepimize geçmiş olsun. Bugün yaşanılan olayda hastanemiz ikinci katında yangın çıkmıştır. Bu yangına bütün ekiplerimiz müdahale olmuştur. Paydaşlarımız, itfaiye, UMKE ekiplerimiz seferberlik ilan edip yangına müdahale etmiştir. Ne yazık ki 5 vatandaşımız bu olaydan etkilenmiş, bir bebeğimiz de etkilenmiş olup bebeğimiz tahliye edilmiş, buna istinaden de Aydın'ın Kadın Doğum Hastanesi'ne sevk edilmiştir. 5 vatandaşımızın sağlık durumları şu anda gayet iyi olup tatbikatımız bu şekilde sonlanmıştır. Hepinize destekleriniz için teşekkür ederim.
Şöyle koyayım da sen çekerken ben de çekerim.